Evet, merhaba arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalda etkileşimi daha fazla arttırabiliriz. Siz istediğiniz konuları, soruları bana yazın. Ben onları çekerim. İsterseniz soru cevap şeklinde de yaparız. İstediğiniz şekilde yaparız. Etkileşim olsun. Şimdi bugün konumuz bu Rusya darbesi oldu. İsveç'te Kuran-ı Kerim yakıldı. İşte e, Finlandiya, İsveç'in NATO'ya girişidir. Bu tarz konular dış politika ve e, global dünyayı ilgilendiren konular. Şimdi olay şu. Öncelikle konuya şuradan girelim. Bu üçüncü Dünya Savaşı, üçüncü Dünya Savaşı gelecek mi denilen var ya, o aslında geldi ve şu an devam ediyor. Peki nasıl? Şimdi iki saf var. Ne bu saf? Bir safta Amerika ve Avrupa var. Amerika ve Avrupa. Diğer safta Rusya, Türkiye, Çin var. Şimdi aslında Türkiye uzun yıllardır, yani son yüz senedir bazen Rusya'ya, mesela Kurtuluş Savaşı'nda Rusya'ya, sonra bin dokuz yüz altmışlarda Amerika'ya, sonra bazen yeniden Rusya, bazen yeniden Amerika. Mesela bundan son yirmi yılı bile incelediğimizde bazen Rusya ile uçak düşürme e, sebeplerinden aramız açılıyordu. Bazen F on altılar yüzünden e, Amerika ile aramız açılıyordu. Yani Türkiye aslında bir bazen o tarafa bazen o tarafa gidiyor. Ama özellikle Erdoğan hükümetinin daha çok Rusya'ya, Rusya, İran, Türkiye zirveleri falan oluyordu hatırlarsanız. Şimdi buradaki olay şu. Türkiye'nin konumu şahane. Süper. Zaten bunu çoğu tarih derslerimizde de görmüşüzdür. Türkiye'nin konumu şahane. Şimdi öncelikle Amerika Avrupa tarafı şunu istiyor. Güçsüz, T L'si değersiz, içinde karışıklıklar olan bir Türkiye. Şunu söyleyeyim. Artık öyle üçüncü Dünya Savaşı topla, tüfekle, silahla olmayacak. Bu şekilde değil. Mesela bir Amerika bir ülkeye gelir, onun parasını değersizleştirir, e, bey-, akıllı beyinlerini kendi yanına alır, içine karışıklık yapar, biraz mülteci doldurur. Yani demek istediğim şey bu. Ülkenin dengelerini bozarak o ülkeyi zaten ele geçirir, avucunun içine alır. Olay odur zaten. Şimdi bunu toparlayacak olursak, toparlayacak olursak NATO, NATO dediğimiz şey, bizim NATO'ya girmemiz aslında Amerika'ya yakın olduğumuz zamanlarda oldu. O yüzden girdik aslında. Mesela şu an biz NATO'da olmasak ve NATO'ya gireceğiz desek Avrupa Birliği'ne nasıl girmediysek NATO'ya da giremeyiz. Şimdi NATO aslında Avrupalıların güvencesi. Avrupalı ülkelerin. Şuradan da devam edelim şimdi.
Dediğim gibi Türkiye'deki amaçları Türkiye T L değersizleşsin, içeriye mülteci de olsun, karışıklık olsun. Yani ülkenin yarısı başka bir şey istesin, ülkenin diğer yarısı başka bir şey istesin. Bu şekilde beyin göçü olsun. Böyle bir Türkiye istiyorlar ki güçsüzleşsin. Tamam, konumu çok güzel, şahane, ha, milleti yürekli ama güçsüzleşsin. Rusya'ya da şunu istiyorlar. Avru-, NATO ile birlikte Rusya'yı sıkıştıralım. Moskova'yı sıkıştıralım. Ve, e, bu gittikçe güçsüzleşen Putin hükümetini iyice darlayalım. Ukrayna, Finlandiya, İsveç bu yüzden zaten NATO'ya girmek istediler. Kendilerini de korumak için. Şimdi Putin buna ne yapıyor? Akıllılık yapıyor. Mesela Belarus'u yanına alıyor. Aslında Belarus'u NATO'ya kaptırmıyor. Yanına alıyor. Daha üstüne konuşlandırıyor oraya askerlerini veya, e, askeri silahlarını ki Avrupa'yı daha tehdit ediyor. Ama dediğim gibi işte NATO'nun da amacı Rusya'yı sıkıştırmak. Çin, Çin'i daha önce söylemiştim. Pazarın yüzde yetmişine hakim. Çin'i de pazarda güçsüzleştirmek ve dünya piyasasında etkisiz hale getirmek. Amaç bu aslında. Yani Amerika, Avrupa dediğimiz taraf aslında karşı tarafa böyle hamleler yapıyor. Peki diğer taraf ne yapıyor? Avrupa gittikçe moderniteyi kendini kaptırmış, realiteden uzak. Yani Avrupa işte modernite, sanat, kültür derken gittikçe zayıf hale geliyor. Ne, hangi yönden zayıf hale geliyor? Tamam, kültür yönünden, akımlar yönünden tamam çok güzel gidiyordur, süper, ama askeri yönden dediğimiz gibi üçüncü Dünya Savaşı'nı konuştuğumuz bir durumdayken gittikçe etkisiz hale geliyor. Amerika, Amerika ise Biden hükümetiyle birlikte daha sakin ve daha yavaş ilerliyor. Bu yüzden de Amerika'da güçsüzleşiyor. Dediğim gibi diğer tarafta Avrupa, Amerika güçsüzleşiyor. Bizim tarafımızda Rusya, Putin hükümeti biraz güçsüzleşiyor. Bunu gördük. Ukrayna'yı alamadı. Üstüne darbe girişimine karşı eli ayağına dolaştı. Yani şöyle diyeyim mi, kitlendi. Ne oluyoruz dedi ya. Ne oluyoruz? Üstesinden gelebilecek miyiz dedi. Türkiye bu konumda özellikle altını çizmek gerekirse, evet iç sorunları var, ekonomi, mülteciler, tamam bunlar var ama dışta askeri anlamda çok güçlü. Askeri anlamda zaten bunu dünya sıralamasında, askeri anlamda güç sıralamasında gördüğümüzde de en son baktığımda yüzde yedinin arasındaydı. İlk yedinin arasındaydı pardon. yüzde yedi dedim. İlk yedinin arasındaydı. Güçlü bir yerde.
Peki bu İsveç'te Kuran-ı Kerim yakma olayları neden oluyor? Bunun tek sebebi şu. Aslında İsveç dalga geçmek amacıyla yapıyor. İsveç'in NATO'ya girip girmemesi çok ahım şahım önemli değil. Çünkü İsveç zaten Rusya'ya çok fazla yakın değil. Yani arada deniz var, arada başka ülkeler var. İsveç sadece girmeye çalışıyor. Olmazsa olmaz. Ama asıl şey Türkiye'yi zedelemek veya Müslüman kesimi zedelemek. Yani Kur'an-ı Kerim'i yakarak Türkiye'yi sinirlendiriyor, dalga geçiyor. Hatırlarsanız NATO'daki yöneticiler eğer Türkiye çok ısrar ederse hayır demeye, bunu bahane ederek onları NATO'dan atarız demişti. Amaç da şu: Türkiye'yi kışkırtalım, daha öyle hareketler yapalım ki bize hayır demesin. Bize hayır dememesiyle birlikte biz de bunu bahane ederek NATO'dan atalım e, Türkiye'yi. E, Türkiye NATO'dan çıkınca ne olacak? Sonuçta karşı cephede olan birinin yanına nasıl alacaksın? O yüzden bu yüzden bir kışkırtmalar oluyor. Ee, Ankara buna cevap veriyor. Şimdilik bu kadar. Eğer kafanıza takılan veya merak ettiğiniz başka konular varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beğenip abone olmayı da unutmayalım.